Kesit alanı A olan, uzunluğu L olan bir kablonun direnci nasıl hesaplıyorduk? Rho L bölü A. Yani efendim Rho L bölü A olarak hesaplıyorduk. Yani kalınlıkla direnç ters orantılı, uzunlukla ise doğru orantılıydı. Sonra bununla ilgili birkaç tane soru çözeceğiz şimdi. İlk çözeceğimiz soru bu arkadaşlar. Evet, aynı maddeden yapılmış K L iletkenlerinin boyları sırasıyla L iki L, kesit alanları iki A'ya A'dır. Elektriksel K'nın elektriksel direnci R olduğuna göre, evet sol tarafta çözüm var ama mesela K'nın direnci, evet aynı maddeden yapıldıkları için Rho, uzunluğu L, kesit alanı iki A. Evet, Rho L bölü iki A'ya R demiş. Peki R L'ye bakalım. R L ise yine Rho, L kaç L? iki L bölü A. Evet, gördüğünüz gibi bir bölü ikinin iki tam dört katı. Demek ki direncimiz dört R olur. Evet, Ö S Y M tarzı iki bin on yedi yılında böyle bir soru geldi. Katı bir iletkenin elektriksel direnci yapıldığı maddenin öz direnci ve boyu ile doğru orantılı, bak anlatmış. Yani size artık yeni nesilde soruların böyle olduğunu alıştınız, biliyorsunuz. Yeni nesil soru tarzımız bu. Önce anlatıyor. Kesit alanı ile ters orantılıdır. İletkenin direnci arttıkça üzerinden geçen akım şiddeti azalır. Yani I ile R de ters orantılı diyor. Yani direnç ile akım ters orantılı. Evet, üzerine eksi bir yazdım. K L M iletkenlerinin dirençleri. Önce verilen tablodan dirençleri bir bulalım. Evet, direnci buluyorum. R K, Rho, L bölü iki A. Evet, R L'yi buluyorum. Rho, iki Rho, iki L bölü iki A. Evet, birer tane iki gitti. Burası R ise, burası R ise, evet, Rho L bölü iki R ise iki Rho L bölü A dört R'dir. Evet, R M'ye gelelim. R M'ye. O da iki Rho L bölü iki A. Evet, gördüğünüz gibi şu ikiler gitti. Rho L bölü iki A R ise burası da iki R olacaktır. Yani direnç sıralaması R L, R M, R K. Peki ne diyor bilgi? Direnç ile akım ters orantılı. Yani I L, I M, I K da ne sıralaması olacaktır arkadaşlar? Akım sıralaması olacaktır. Evet, K'nın direnci L'nin direncinden küçüktür. Doğru. L'nin direnci M'nin direncinden büyüktür. O da doğru. L ve M iletken telleri aynı maddeden yapılmış olabilir. Evet, öz dirençlerine bakıyorum. Doğru. Geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar bak buradaki önceki sorularda dikkat ederseniz bize hep kesit alanlarını verdi. Kesit alanını verdi. Bu soruda yine kesit alan verdi. Şimdi bu soruya geldiğimiz ise kesit alanı ne yapmadı? Vermedi. Yarı çapını verdi. Biz biliyoruz ki bir silindirin kesit alanı pi, evet pi r kare. O zaman pi r kare ise alan R'nin karesiyle doğru. Evet, R'nin karesi bir ise iki R'nin karesi dörttür. Gerisi işlem arkadaşlar. Bakın ne oldu? Böyle pi r karelerle uğraşmayacağız. Yani R X eşittir. Evet, bakırdan yapılmış ikisi de. İkisi de bakırdan yapıldığına göre rho'lar eşit. Rho iki L bölü A diyeceğiz. Pi r kare ile işlem yapmaya çalışırsanız muhtemelen hata yaparsınız. Zaten yazılı kağıtlarınızı okurken bunu biz öğretmen olarak görüyoruz. Lütfen onu pratik hale getirin. Evet, L bölü dört A. Yani rho L bölü A'lar ortak olduğuna göre burayı oranlarsam ikinin bir bölü dörde oranı ki bu da bunu Emirhan Çelik bile yapar. sekiz. Devam ediyoruz.
O kim hocam?
Kim o? Emirhan?
Emirhan Çelik kim hocam?
Senin soyadın neydi lan?
Yılmaz.
Bunu Emirhan Yılmaz bile yapar o zaman çocuğum.
Tamam hocam.
Aferin oğlum. Evet, şimdi basit elektrik devrelerine gelelim arkadaşlar. Evet, gördünüz artık elektriği, direnci biliyoruz. Bir elektrik devresinde bir üreteç yani pil, kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviren araç. Sonra bir elektron akışı. Evet, gördüğünüz gibi elektronlar artı uçtan eksi uca doğru ne yapıyor? Hareket ediyor. Pardon, özür diliyorum. Yükler eksi, a, akım artı uçtan eksi uca doğru gidiyor. Elektronlar ise eksi uçtan artı uca gidiyor. Yani elektronun yönü bu. Elektrik akımının yönü ise soldan sağa doğru. Yani şu akımın yönü.
Evet, burada da bir lamba var. Bu lambada elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine ne yapıyor? Çeviriyor. Bu lambanın herhangi bir teli koparsa bu devrede elektrik akımı durur. Anahtar açılırsa elektrik akımı durur. Geçen sene sınavda lambanın teli, hangi lambaların telleri kopmuştur? Telleri kopan lambalar ne yapmaz? O devreden akım geçmesini engeller. Bak bu kadar basit. Evet, bir elektrik
Hocam selamlar.
Bir elektrik <laughs> devresinde bulunan iletken tellerdeki elektronların hareket yönü pilin negatif kutbundan pozitif kutbuna doğrudur. Evet, az önce söyledim. Düzelttim çünkü. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Anahtar açıkken lamba yanmıyor. Anahtar kapalıyken lamba yanıyor. Basit elektrik devreleri. Yani basit elektrik devreleri. Bu devre görüntü olarak böyleyse de biz bunu pilin artısını uzun, eksisini kısa çiziyoruz arkadaşlar. Bu da S anahtarı. Anahtarlar genellikle S harfiyle gösterilir. Lambalarda şu şekilde bir işaret. Yani bir direnç. Evet, mesela basit bir su tesisatıyla basit elektrik devresini karşılaştıracak olsak, buradaki kıvrımlar direnci, yani buradaki lambayı, su sayacı ampermetreyi, su pompası pili, su vanası da anahtarı temsil eder. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç tane su tankı var. iki tanesinin potansiyelleri eşit, birinin potansiyeli daha az. Yani e, buradaki dirence bakıyorum. Kesit küçük, kesit O. Bakın buradaki kesit A, buradaki kesit A ise buradaki kesit A bölü iki. Yani direnç daha fazla. İşte bunları da yine aynı şekilde şurayı pil, şurayı akım, şurayı direnç olarak ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Evet, bunları lütfen föyünüzden okuyun. Şimdi yine elektrik akımını, bu yükün transferini veya elektrik akımının oluşunu şöyle de düşünebilirsiniz. Bu vanayı açarsam bir süre sonra su seviyeleri eşitlenecek. Su seviyeleri eşitlenene kadar şu tarafa doğru bir geçiş olacak. İşte o geçiş nedir? Elektrik akımıdır. Yine sıcak metalden soğuk metale doğru bir ısı alışverişi olacak. Son sıcaklıklar eşit olunca, örneğin bir buçuk T'de eşit olduğunda ısı alışverişi bitecek. Sonuçta bu da bir nevi bir akımdır. Devam ediyorum. Evet, yine yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru olarak da bak burada yüksek potansiyel, düşük potansiyel. iki T yüksek potansiyel, düşük potansiyel, bu ısı enerjisi olarak, bu potansiyel enerji olarak, bu da elektriksel potansiyel olarak. Sonuçta potansiyel depo edilen demek.
Evet arkadaşlar, ampermetrenin çalışma prensibi çok önemlidir. Ampermetrenin iç direnci sıfırdır. Ampermetrenin iç direnci sıfır olduğu için arkadaşlar ampermetreler bir nevi boş teldir. Şimdi bakın, harf vermeyi öğreniyoruz. Bir elektrik devresinde pilin artı ucuna hemen A harfini koyuyoruz. O zaman şu noktada A harfi, şu noktada A harfi. Evet, ampermetre boş tel olduğu için şu noktada A harfi. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir direnç, bu direnç yerinde bir lamba olur, bir ütü olur, bir çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın, yani herhangi bir elektrikli araç olur. İki ucu da aynı harfse, iki ucu da aynı harfse bunun uçları arasında potansiyel fark yok demektir. Çünkü aynı özelliğe sahip iki nokta. Potansiyel fark yoksa üzerinden akım geçmez. Biz buna elektrikte kısa devre de diyoruz ama yani tam olarak kısa devre demek değildir onun adı. Potansiyel farkın sıfır olması demektir. Geldik, şurası da A. Gördüğünüz gibi bir pilin iki ucu da A ise V A eksi V A sıfır olacağından potansiyel fark yoktur. Bu lamba yanmaz. Unutmayın. Harf vermeyi önemseyeceğiz. Zaten dersimizin ilerleyen kısımlarında da vereceğiz. Ama ampermetre boş bir teldir. Yani şuradaki nokta neyse şuradaki nokta da odur. Evet, ampermetrenin günlük yaşamdaki görüntüsü, voltmetrenin yine laboratuvarımızda var arkadaşlar. Arzu eden arkadaşlarımız bakabilirler. Evet, şimdi ampermetre boş tel olduğu için bakın devreye nasıl bağlanacakmış arkadaşlar? Seri bağlanacak. Evet, ampermetre devreye seri bağlandı. Direnç gördüm. Şu noktanın adı B oldu. Bakın şu noktada A'ydı. Şu noktada B. Diyelim ki üreticimizin potansiyeli V olsun. Yani A B arası potansiyel fark V ise gördüğünüz gibi direncin uçları arasındaki potansiyel de V oldu ve işte bu bir lambaysa yandı, çamaşır makinesi ise çalıştı ve bu devreden bir elektrik akımı geçti. Yani ampermetreler iç dirençleri sıfır olduğu için, devrenin direncini değiştirmediği için devreye seri bağlanır.
Şimdi voltmetreye geldik. Arkadaşlar voltmetrelerin iç dirençleri sonsuzdur. Voltmetrenin iç direnci sonsuz olduğu için üzerinden akım geçmez. E bir voltmetrenin üzerinden akım geçmiyorsa voltmetrenin olduğu kolu sileceksiniz. Bakın siliyorum şimdi voltmetrenin olduğu kolu. Şurada lamba. Hop. Ne oldu? Bu elektrik devresinden akım geçti mi? Yani voltmetreyi açık bir anahtar gibi düşünün elektrik devresinde. E, açık bir anahtar olduğuna göre bu devreden akım geçmez. Yani bu lamba ışık vermez. Anlaştık mı? Evet, buraya geliyoruz. Voltmetreyi sorularda siliyoruz. Yani onu görmüyoruz. Onu, onu görmediğim zaman şu nokta A ise şu noktada A'dır. Şu nokta B ise şu nokta B, bakın niye? Direnç gördüm, ismi değişti. B. Evet, üreticinin potansiyeli V ise voltmetrenin üreticinin uçları A B arası voltmetrede A B arasına bağlanmış. O zaman voltmetrede V'yi gösterir ve bu elektrik devresinden akım geçer. Yani voltmetre arkadaşlar devreye ne olacak? Paralel bağlanacak. Ampermetre ise devreye seri bağlanacak. Voltmetre devreye paralel bağlanırsa o devrede direnç üzerinden, o kol üzerinden akım geçmez. O çalışmaz. Peki diyelim ki üreticimiz yine V. Arkadaşlar voltmetre üzerinden akım geçirmez ama iki bağlandığı iki nokta arasındaki potansiyel farkı okur. Çünkü üreticinin bir ucu A ise diğer ucu B ise, evet, voltmetrenin bir ucu A'da, diğer ucu ise B'de arkadaşlar yine V değerini gösterir. Mesela bu V değeri on ise bizim voltmetremiz yine on değerini okuyacaktır. Evet, ikisinin çalışma prensibi arasındaki temel farkı inşallah gördük. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi burada bir evet voltmetrenin ve ampermetrenin çalışma prensiplerini gördük. Şimdi arkadaşlar işte Ohm yasasına geliyoruz. Arkadaşlar Ohm yasası fiziğin en önemli yasalarından biridir. Ohm abimiz bir deney yapıyor. Yaptığı deneyde önce bir üreteçle devreyi kuruyor. Bir üreteçle devreyi kurduğunda ampermetrede gördüğü akımın I, voltmetrede okuduğu akımın I olduğunu geliyor. Sonra buraya özdeş bir üretici daha seri bağlıyor aynı yönde. O zaman potansiyelin iki V olduğunu, akımın da I, iki I olduğunu görüyor. Sonra bir tane daha pil bağlıyor buraya. Sırayla pilleri bağlıyor. Bu sefer üç V'ye üç I olduğunu görüyor. Ve şunu anlıyor. Ya diyor, demek ki bu oran hiç değişmiyor. Yani bu oran hiç değişmiyor. İşte arkadaşlar, bir elektrik devresinde, bir elektrik devresinde potansiyelin akıma oranı sabittir ve bu sabit oran da bizim direncimizdir arkadaşlar. Direnç. Evet, gördüğünüz gibi elektrik akımına karşı koyan direnç budur. Yani buradan V bölü i'yi R'ye eşitlersek, oradan da V'yi çekersek meşhur Ohm yasasına ulaşmış oluyoruz. V eşittir I çarpı R. Yani Ohm yasası. V'nin birimi volt, i'nin birimi amper, R'nin birimi de ohm. Geçen derste gördük. Konumuzun yegane ve en önemli formülü. Hatırlayın, ilk formülümüz I eşittir Q bölü T idi. Yani bir iletkenden geçen toplam yük miktarının zamanı oranı tanecik sayısıyla yola çıkarsak n tane elementer yük bölü T. Evet, direncin değeri de Rho L bölü A'dır diyoruz. Bu hatırlatmaları da buraya yapalım. Gördüğünüz gibi şurada direnç çocuk geçemediğine göre dar, yani direnç fazla. Evet. İşte üç kullanmış sıfır bir, altı kullanmış sıfır iki, dokuz kullanmış sıfır üç. Az önce bahsettiğimiz V I, iki V iki, üç V, üç I. Hep aynı değer olduğunu gözlemlemiş ve e, bir elektrik devresinin potansiyelinin hep sabit olduğunu görmüş. Yani gördüğünüz gibi V I oranı, dikkat ederseniz V ne kadar artarsa artsın I de aynı oranda artıyor. Yani V'nin I'ye oranı neye eşit arkadaşlar? R'ye eşit. Tanjant alfa almak demek eğim demektir. Yani eğim demek de karşı kenar bölü komşu kenar demektir. Burada karşı kenar alfanın karşısı V, komşusu I, V bölü I bize Ohm yasasını verecektir. Evet, Ohm yasası bu şekilde karşımıza çıkacaktır.
Şimdi bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra arkadaşlar bu örneğe geçmeden önce şu olayımızı tekrar hatırlayalım. Basit bir elektrik devresinde, basit bir elektrik devresinde arkadaşlar nedir? Bir pil, bir direnç, bir ampermetre ve bir voltmetre. Bu direnç bir lamba olur, çamaşır makinesi olur, ne olursa olsun hayırlısı olsun. V eşittir I çarpı R Ohm yasasıdır. Potansiyel ile akımın oranı birbirine sabittir ve bu oran tanjant alfa bize R'yi yani V bölü I oranını verir. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken önemli bir kavram var. Bir elektrik devresinde potansiyel sabitse, ki öyledir genellikle. Niye? Bizim evimize kadar gelen elektrik iki yüz yirmi volttur ülkemizde ve hep sabittir. Biz bütün elektrikli ev araçlarını Türkiye'de iki yüz yirmi volt gerilimde çalışacak şekilde tasarlarız. Bu nedenle bir elektrik devresinde direnç ile akım ters orantılıdır. Çünkü biz şurada gördüğünüz gibi potansiyel sabitse I ile R ters orantılıdır. Yani direnç artarsa potansiyel ne yapar arkadaşlar? Azalır. Şey, direnç artarsa özür dilerim, akım azalır. Aynı şekilde direnç sabitse bizim kullandığımız çamaşır makinesiydi, ütüydü, lambaydı, bunların dirençleri sabittir, değişmez. Tabii bazı dirençler var. Örneğin elektrik sobası, örneğin tost makinesi, kettle. Orada düğmeyi değiştirerek biz elektrikli aracın daha fazla ısı üretmesini ya da daha az ısı üretmesini sağlıyoruz. O aracın adı da reosta oluyor arkadaşlar. Reostayı da birazdan göreceğiz. Evet, R sabitse V ile I doğru orantılıdır. Yani siz devreye ne kadar çok potansiyel verirseniz devreden o kadar çok akım alırsınız. Zaten direnci ve akımı biliyoruz. Gelelim şimdi reostaya. Bu reosta dediğimiz araç arkadaşlar ayarlanabilir direnç. Aslında bu ayarlanabilir direnç dediğim şey nedir biliyor musunuz? Bu elektrikli araçlarda tost makinesi, ütü, elektrik sobası gibi araçlarda ısıtıcının ayarı. Yani aslında orada biz direncini değiştirerek ısıtıcının ne yapıyoruz? Arkadaşlar ısıtıcının direncini değiştirerek devreden daha fazla akım geçmesini ve daha fazla ısı üretmesini ya da daha az akım geçerek daha az ısı üretmesini sağlıyoruz. Şimdi burada reosta dediğimiz şey bir elektrik devresindeki o düğme. Hani şöyle düğmeler vardır mesela, şöyle çizer.
Ok yönünde çevirirsen şurası işte üçtür, ikidir, birdir, sıfırdır. Yani burası max'tır. Şimdi ok yönünde çevirirsin maksimum derecede akım olur. Çevirirsin minimum derecede akım olur. Bildiğin elektrik düğmesi. Şimdi arkadaşlar bak, harf vermeyi hatırlayalım. Şu bir reostaysa şuraya A harfi verirsek önce boş teli takip ediyorum. Şurada A harfi olur. O zaman şu gördüğünüz yerin her iki ucu da A olduğu için potansiyel sıfırdır. Yani şurası çalışmaz. Neresi çalışır? Sadece burası çalışır. Eğer ben reostayı bir yönünde çekersem direnç azalır. İki yönünde çekersem direnç artar. Eğer reostayı bir yönünde çekersem direnç azaldığı için de o devrede elektrik akımı ne yapar arkadaşlar? Artar. Anlaştık mı? Reostanın çalışma prensibi de bu. Yine sorular üzerinde soru geldikçe buraya tekrar atıfta bulunacağız. Evet. Şimdi tekrar dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, potansiyel farkı akım şiddeti grafiği şekildeki gibi olan P ve R iletkenlerine ayrı ayrı elli voltluk üreteçler bağlanıyor. Şimdi her ikisine de potansiyeli elli olan üreteçler bağlanıyor. Ama bizim bunların önce bir dirençlerini bulmamız lazım. Evet, P'nin direnci, P'nin direnci kırk bölü ikiden yirmi. R'nin direnci kırk bölü dörtten on. Evet, geçen akım şiddetlerini bulun diyor. V eşittir I çarpı R ise aslında bir elektrik devresindeki akım şiddeti potansiyelin dirence oranıdır. Evet, I P'den başlıyorum. I P. Potansiyel neydi? elli volt. elli. Direncimiz kaçtı? yirmi. Yani elli bölü yirmiden cevap iki buçuk. Evet, I R'ye bakıyorum. I R'de zaten sol tarafta çözüm var arkadaşlar ama ben sırf gösteriyorum. elli bölü on. elli bölü on kaç yapar? beş. Evet, gördüğünüz gibi cevap iki buçuk bölü beşten ne olacaktır? bir bölü iki olacaktır. Evet. Kafanıza takılan bir şey var mı?
Devam edelim. Şekildeki elektrik devresinde üretici sekiz saniye süreyle kırk voltluk gerilim uygulanıyor. sekiz saniye, şurada devrenin devamı var. sekiz saniyelik on olmuş. O zaman ben buradan geçen I akımını bir hesaplayayım. V eşittir. Bak hep Ohm yasasını yazacağım. Bizim kılavuzumuz V eşittir I çarpı R. Buradan i'yi çekersem, i'yi çekersem V bölü R olacak. E, V bölü R. V'miz kırk, R'miz on. kırk bölü ondan cevabımız kaç olacak? dört. Peki kaç tane elemanter yük geçmiştir? E ben az önce hatırlayalım. I eşittir Q bölü T. E bu yük bölü zaman. Bu da n tane elemanter yük bölü zaman. Evet. İ'miz kaç? dört. İ'miz dört. Kaç tane geçtiğini bilmiyorum. Bir elemanter yük bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz bölü kaç saniyede olmuş bu iş? sekiz saniyede olmuş. sekiz. Evet. Burası dört kere sekiz otuz iki. otuz ikiyi bir virgül altıya bölersem yirmi yapar. Bu da iki çarpı on üzeri yirmi. Evet. Sonucumuz bu. Buradan n eşittir iki çarpı n eşittir otuz iki bölü bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz. otuz ikiyi bir virgül altıya bölersem yirmi yapar. Bu eksi on dokuz yukarı artı on dokuz diye çıkar. Yani aslında cevap yirmi çarpı on üzeri on dokuz. E, bu yirmiyi de buraya atarsam iki çarpı on üzeri yirmi olur. Evet, güzel bir soru tarzıdır arkadaşlar. Dikkat ediniz. Aynı malzemeden yapılmış M ve N iletken tellerinin boyları eşit ve kesit alanları sırasıyla A'ya iki A. Aynı malzemeden yapılmışlar arkadaşlar ve kesit alanları da sırasıyla A'ya iki A diyor. E dirençleri, akımlarını soruyor bize. Hmm. Aynı üreteçlere bağlandı. Benim önce neyi bulmam lazım? Dirençlerin değerini bulmam lazım. R, M dediğim şey aynı metalden yapılmış Rho, boyları eşit bölü A. Evet, R, N, Rho, boyları eşit bölü iki A. Evet Emirhan Yılmaz. Oğlum
Efendim.
buna R dersem diğeri kaç R olur?
Hmm, Bakayım iki R mi olur?
Aferin Emirhan. Geçen sene bu sorulara cevap veremiyordun oğlum. Bak ne kadar büyümüşsün. Evet. Sonuçta V eşittir I çarpı R olduğundan yine i'yi çekersem I dediğimiz şey V bölü R, I dediğimiz şey V bölü R olduğuna göre I M, I M'den başlıyorum. V bölü iki R, I N, V bölü R. Evet, bu sefer de buradan geçen akım I ise buradan geçen akım kaç I olur arkadaşlar? iki I olur. Evet. Buraya kadar bir sıkıntısı olan var mı?